Allah'a Tanrı denir mi?
Allah'a Tanrı da denilebilir, God da denilebilir veya herhangi bir dildeki herhangi bir kelimeyle de karşılanabilir. Sadece buradaki arayacağımız özellik şudur. Neyi kastediyoruz? Çünkü her dilde bir Tanrı inancı var ve bu Tanrı'yla neyi kastettikleri önemli. Arapçada bu kelimenin kökenine baktığınızda aslında ilah kelimesinin bir eliflam takısıyla daha sonraki dönüşmüş şekli. Allah özel bir isim gibi bize geliyor ama aslında özel isim doğru. Hangi açıdan özel isim? Arapların inandığı ilahların ya da ilah diye adlandırdıkları bir takım tapındıkları varlıkların iç, içinde daha seçkin özelliğe sahip olan, işte zatiyeti olan, her şeye kudreti yeten, mutlak kudret sahibi tabir caizse, mutlak irade sahibi, mutlak yaratıcı bir varlığa işaret etmesi yönüyle önemli. Bunun Türkler Müslüman ilk olduğunda Kur'an tercümeleri yaptılar. Bu Kur'an tercümelerinde zaten Tengri Teala dediler. Gayet doğal olarak başka ne diyebilirlerdi ki? Farslar Müslüman oldu, Hüda dediler. Bir başka toplum mesela bugün Japonlar Müslüman olsa Japonca'da neyse bunun karşılığı bunu kullanacaklar elbette. İngilizler olsa onun karşılığını God diyecekler veya başka bir kavram. Buradaki aslında Allah'ın karşılığı Tanrı değildir diyenlerin zihnindeki esas algıda bir şöyle bir terslik var. Nedir o? Onlar zannediyorlar ki e, Arapça kutsal bir dil. Kutsal bir dil ve dolayısıyla hiçbir dile tercüme edilemez. Halbuki daha baştan beri e, Ebu Hanife'nin veyahut da İmam Maturidi'nin çizgisiyle ortaya çıkan bir görüş, Kur'an lafzının Kur'an lafzının yaratılmış olması. Kur'an lafzı eğer yaratılmışsa bu bize ait bir dil zaten Arapça insanların konuştuğu harflerden oluşan bir dil. Bunu Allah-u Teala bize bildirmiştir. Artık bunu herhangi bir dile tercüme ettiğimizde mutlaka bunu yorumlayacağız elbette ama zaten onun Arapçası da yorumlanacak bir metin. Yani şu mana Arapçasıdır diyemezsiniz zaten Arapçada da. Mecburen sebebi nüzule gidersiniz, tevil yaparsınız. Orada illa ayetin herhangi bir sebebine gitmeniz de şart değil. Çünkü burada tevilin de kendine has şartları var. Anlamı bozmamak şartıyla, belli şartlara müdahale etmemek kaydıyla bunları, bu yorumları yapabilirsiniz. Dolayısıyla ister Tanrı deyin, ister başka bir şey deyin. Yunus Tanrı demiş veya bir başka Sufi Tanrı demiş. Eski ilk tercümeciler Tanrı demiş. Bu Türkler zaten Tanrı diyor. Aa, bu eski Türk Tanrısıyla karıştırılabilir mi? E, tanımını yapmış zaten. Eskiden Türkler Tengri Teala kullanmıyordu mesela. Tengri Teala, Yüce Tengri demiş. İçeriğinde doldurmuş. Onun için burada nazma, yani içeriye bakmak lazım. Aksi takdirde Tanrı Allah'ın karşılığı değildir demekle bir yere varamıyoruz maalesef.